Merhaba merhaba arkadaşlar. Ve iki kez tekrarlıyorum çünkü bugünkü yeni oyunumuzun adı Castle Storm ve bugün buna küçük bir ufak küçücük ufacık girişimler yapacağız. Evet, bugün kampanya'dan bir iki part oynayıp bunu tanıtımını yapacağız. Tabii ben buna bayağı bir ilerlediğim için biraz sıkıntılı olacak ama eğleneceğiz. Bayağı bir eğleneceğiz. Bunda single player, multiplayer mevcut. Campaign ve bir şeyler deneyebileceğiniz. Multiplayer da oynayabilirsiniz online olarak ama şu an kişi sayısı az gibi görünüyor. Seven az olduğu için insan bulmakta zorlanıyor. Steam üzerinden ben ucuza almadım. 10 dolar falan galiba. Öyle. Bir bakalım. Skirmish'te enemy kapışmalar falan. Neyse, biz kampanya'dan başlayalım. İlk kampanya'dan bir başlayalım. Ben bunu bayağı bir geliştirdiğim için size çok güçlü gelecek. Yani bayağı bir kolay gelecek bana ama önemli olan şu an göstermek. Şimdi sinematik gelecek. Ama gelecek mi? O son.
Long, long ago, a century or more, two strong, stubborn kingdoms waged terrible war.
Evet. Ve izleyelim.
Knights drew long swords, barbarians the axe. The earth shook in concert with fearsome attacks. On ground black with fire and red with their blood, with tears in her eyes the peace goddess stood. Her tears turned to jewels and fell to the ground, and all the combatants turned at the sound. The blue gem was taken by the king of the land, while the Vikings took up the red one in hand. These gems put an end to the warfare and strife. Their bearers were blessed with unending life. But no one pays notice to tales of yore, and gathering clouds bring rumors of war.
Evet. Şöyle ufak bir geçiş yapayım.
To battle!
Bu Vikingler ve şeyler savaş içindeydi falan filan. Ve bir tane güneşin tanrısı denilen şeyde Gözyaşlarına iki kristal oldu ve iki kristalden oluşanla ve güçlü bir savaş bozuldu falan filan falan filan. Görevimiz.
Hi there.
Ops, ezan okunuyor. Neyse.
Hello. Uh-huh.
Onward, faithful steed!
Şimdi. Aa, bunda şey göstermiyor. Güzel.
It cannot be!
Size bazı skill'ler veriyor. Yani ok atışı, taş atışı falan filan.
I live to serve.
O yüzden şey oluyor. Mesela bu bizim kalemiz oluyor. Ama şimdi değil de mesela örnek olarak size birkaç zoom falan W S şekilde yana kaydı falan. Burada
Beautiful shot.
böyle saldırılar yapabiliyorsunuz. Ve buradan asker çağırmanız için bir avantaj sağlıyor.
Reporting for duty.
Şurada bir yiyeceğiniz var. Ona göre asker basabiliyorsunuz.
Yeah, I'm here.
Ve burada biz büyülerimiz var. Yani kendimizi korumamız için falan. Ve buradan ok atışı yapabiliyoruz. Yani şimdi başlangıç için öyle veriyor. Bildiğiniz yani güzel bir oyun olmuş bence.
Another will take my place. Yah! Yah!
Ve böylelikle kolayca oynanabiliyor.
Our troops have returned our flag.
Good.
Ve size açıklama gerekirse kolay bir oyun. Yani mouse kontrolü yönetiyorsunuz çoğunlukla.
What shall I shoot?
Mesela bu da büyülerimiz var. Mesela nereye koyacağımızı belirliyoruz. Bak buraya ışınladım.
Death awaits them!
Size bir hero veriyor bu skill'le mesela. Yani hold E dediğinizde bu büyüyü bozabiliyorsunuz. Tabi sadece asker hero şeklinde olanı için.
Uh-huh.
Bunun gibi.
Ready to fight! Yes, sir.
Ben geçiyorum burada. Yani pek gerekli değil.
Hem ork gücü güçlü galiba. Taşı biraz zorluyor. Ha mesela burada 4 skilliniz var mesela. Onlarla kolaylıkla iş yapabiliyorsunuz.
Ah, I am slain!
Yani bu elma attığınız direkt
Destroyed, my liege.
alanı yok etmek için kullanılıyor. Neden derseniz çok güçlü. Patlayıcı yani elma o da atıyor. O yüzden çok güzel oyun. Ben gayet çok beğenerek oynadım. Eğlenceli. Yani sizin de almanız çok iyi oldu. Beraber oynayabiliriz isterseniz. Çünkü oynayan sayısı az olduğu için online oynayamıyoruz. O yüzden eğlencesi de olmuyor.
Destroyed, my liege. I will be avenged! Beautiful shot, my liege.
Şöyle gösterme olursanız zaten kafalarını nişan almaya bakın. Böylece kolay ölüyorlar. Tabi bazen boss zamanları geliyor. Onları öldüremiyorsunuz. Bu da biraz güçlü kılıyor adamları.
Destroyed, my liege.
Tabi şöyle güzel durumları da var.
Destroyed, my liege.
Onu söylemeden geçmeyeceğim.
I live to my sword is yours, my liege.
Bazen
Yes, sir.
öyle durumlar geliyor ki çok zorlanıyorsun. Hard mode'da oynuyorum ben çoğunlukla.
Bullseye!
Tabi geçemediğiniz durumları hard mode'da oynamayın. Normal moda çekin, öyle yapın.
Destroyed, my liege.
Yoksa işiniz çok zor oluyor.
For honor!
Ve benimkinden çok güçlü. Çünkü ben bayağı eğlendiğim için.
I will be avenged!
8 level askerlerim var. Kolaylıkla kesebiliyor. Ve size bazı görevler veriyor single player'da. Birbirinizi yok etmeniz için falan. Ve bunları yapıyorsunuz. Bunlardan daha çok para kazanıyorsunuz. Side questler oluyor bazen de.
My death not in vain.
Kolay questler falan.
I serve the king, my liege. I serve the king. My sword is yours, my liege.
Ben çok geliştiğim için bunda bayağı bir ordu basabiliyorum. Bence eğlenceli oyun. Oynamaktan çok zevk alıyorum. Yani günde birkaç kez oynuyorum. Zamanım oldukça.
Destroyed, my liege.
Ve böylece kazanmış oldum. Bazen kale yok etmek için yapıyorsunuz görevi. Bazen de bayrak çalma falan filan. Yani bonus görevler var. Onları yapmaya çalışın çünkü onlar çok önemli bazen. İyi para vermenizi sağlıyor. Okları kaçırmadan bulmanız gerekiyor falan filan falan filan. Ve böylece birinci görevi bitirmiş olduk. O 5 score yaptık. 5 yıldız ama %87 accuracy. Hayatımda hiç %100 yapmadım yani. O da ilginç bir yana. Story falan. Yani mesela Melee Mastery yapalım. O çok basit bir görev bence. Bunu yapmışım, 28 saniye sürdü. Yani Hero özelliği var bunda, çok güzel. Hero Survivor özelliği var bunda. Onu ben çok seviyorum. Yani bildiğiniz dayanma gösteriyor. Bayrağınızı çalmaması için ne kadar ne yaparsanız. O konuda size avantaj sağlıyor. Yani bu alanda, farklı alanlarda Hero Survivor 29 saniyede bitirmişim. Son bir saniye kala. Heh. Bunun gibi özellikler var. Yani kaç görev? İki görev açılıyor bunda. Şu an onu bitirmediğim için daha bir sürü yolumuz var. Single'da iki campaign şeklinde oynanıyor. Ama ben bunu daha bitirmemişim. Daha çok var. Ve bunda şöyle bir avantajınız var. Normalde online oyununda iki ırkı seçebiliyorsunuz ya da Skirmish, Survivor, Hero Survival'da ırkları seçebiliyorsunuz. Sadece campaign'e özel ilki normal Kingdom ırkıyla başlıyor. Sonra Nobles'a geçiyorsunuz falan. Skirmish dersiniz, Kingdom'ı Nobles vs yapıyor. Direkt nasıl? Yani birbirinize savaşıyorsunuz. Bota karşı, kaleler birbirine karşı der gibi. Bu Survival'da da olay kalenizi ne kadar koruyabilirsiniz bayrağınızı almaması için. Bu zor, harbi zor. Ben bir de 5 wave, 6 wave dayanabiliyor. Daha iyi dayanamadım. Hero Survival'da ise Aa, bir tane açılmamış. 3 1 hero'nuz var da eğer kampanyayı bitirip oynarsınız Hero Survivor'dan gerçekten zevk alabilirsiniz. Yani burada ne kadar dayanabilirsiniz o kadar avantaj sağlıyor. Ne kadar gold falan. Kampanyada da çok iş yapıyor. İsterseniz buradan gold kasabilir. Achievement kasabilirsiniz. Ki ben arada öyle yapıyorum. Bunun achievement alma için bazen gerekli oluyor gold. Onun dışında eğlenceli, iyi. Tabii multiplayer'e bakacak olursak birbirimize vs atabiliyoruz. Survivor'da herhalde iki kale birden olacak. Onu hiç denemedim. Çünkü oyuncu sayısı çok az. Ama Hero Survivor gerçekten zevkli. Create player match yapıp birbirimize oynayabiliyoruz falan. Hepsinin aynı. Create player match. Versus daha yapmadım. Denedim ama oyuncu bulamadığı için pek oynayamadım. Ranked'da oynayamadım. Yoksa her türlü kapışırız beyler. Bahsler ortaya, biz oyna. Haha. Neyse, espri yapamadım. Espri yapamıyorum tabi. Bakın, leaderboard'a bakacak olursak Co-op desteği varmış. Ben bunu ilk defa duyuyorum. Ben Wave 9'a kadar dayandım ilk defa. Onun dışında hepsi friend only'ymiş. Dur bakalım. Bayağı dayanan varmış. Oo. Bakıyorum da tamam, tırstım. Oynamayacağım <laughs> dermişim. Ve böylece bu oyunun tanıtımı, ufak bir tanıtım yaptık. Ve söylemem gerekirse gayet güzel oyun. Ben oynadım, bu kadar zevk almadım diyemem. Gayet başarılı bir oyun. Yani böyle oyunlar yapılmalı. Yoksa nerede o eski Worms o tarz olmuş. Yani Worms'ten sonra bu gayet gerçekten güzel bir oyun olmuş. Bunu oynayabilirsiniz. Eğer Steam şeyini soracak olursanız onu bana bir mail atarsanız YouTube'dan nasıl yapacağınızı öğretebilirim ya da Steam'den beraber oynamak isterseniz Beni ekleyin ve oyunu satın alın. Beraber oynayalım. Ve söyleyeceklerim bu kadar. Evet, başka bir oyunumuzda görüşmek üzere. İyi seyirler.